Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde H T T P kütüphanesi ile kayıt işlemi nasıl yapabiliriz bundan bahsedeceğiz. Kayıt işlemi için gerekli olan web servisimiz bu arkadaşlar. Bizden kişi adı ve kişi teli bekliyor. Yani iki tane veri göndereceğiz. Eğer bu verileri gönderebilirsek başarılı bir şekilde bakın insert ile ilgili yani kayıtla ilgili bu şekilde bir S Q L sorgusu çalıştıracak. Adı ve teli alıp kayıt işlemi yapacak ve bize başarılı ve başarısız şeklinde iki tane cevap dönecek. Yani biz burada post yöntemini kullanacağız. Kişi adı ve kişi teli göndereceğiz ve sonucunda başarılıysa success bir, message successfully, başarısızsa success sıfır, message'da no product found şeklinde bir cevap dönmüş olacak. Cevabımızda bakın kişilerle ilgili bir şey yok, bir nesne yok. O yüzden parse işlemi yapmayacağız. Sadece veri göndereceğiz. Cevabını direkt konsola yazdıracağız. Bakın burada kişi adı ve teli şeklinde iki tane veri göndermemiz yani post etmemiz gerekecek. Bakın web servisimiz insert kişiler nokta P H P bu. Buradaki U R L'ye biz post ederek iki tane veri göndereceğiz. Şu anda bakın verileri gönderemediğimiz için bu şekilde bir mesaj alıyoruz. Bakın burada tüm kişileri aldığımız bir web servisimiz var. Kayıt yaptıktan sonra burayı çalıştırıp eklediğimiz kişiyi de burada birlikte göreceğiz. Şimdi isterseniz hemen bu işlemi gerçekleştirelim. Projeme geliyorum arkadaşlar. Bakın burada kişi sil var. Bunu kopyaladım. Benzer yapıda olacak. Bu kişi ekle olacak. Şöyle kişi ekle olsun. İki tane parametre olacak. Bir tanesi string kişi adı ve string olarak kişi tel olacak. Bu şekilde iki tane kişi adı ve teli olacak. Bakın arkadaşlar kişi adı ve teli. Bunları istiyor bizden. Çok güzel. Daha sonra bakın buradaki U R L kişi ekleme ile ilgili U R L'miz olacak. Şuradaki bakın U R L'mi kopyalıyorum. Buraya yapıştırdım. Çok güzel. Bakın burada verilerimizi oluştururken kişi adı, bakın şunu siliyorum. Dışarıdan aldığım kişi adı virgül diyorum. Diğer bilgiyi kişi tel şöyle iki nokta ona da kişi teli aktarıyorum. Bu şekilde virgülle birden fazla veri gönderebiliriz. Kişi adı buraya, kişi teli buraya aktardık. Bakın buradaki isimler çok önemli. Web servisteki buradaki isimlerle buradaki isimler aynı olması lazım. Kişi adı ve teli. Bu şekilde arkadaşlar bakın iki tane veri gönderecek şekilde verimizi oluşturduk. Daha sonra post edersek ve bu U R L ile bu veriyi birleştirirsek bu şekilde ve bunun cevabını arkadaşlar silme değil de Ekle cevap şeklinde görebiliriz ve konsolda arkadaşlar cevabı başarılıysa ve başarısızsa şeklinde cevabı görürüz. Burada parse yapmamıza gerek yok. Şimdi isterseniz bu metodu çalıştırabiliriz. Bakın şurada kişiseli yorum satırı haline getirdim. Buraya kişi ekle diyorum. Burada arkadaşlar şöyle test adı ve buraya da test tel şeklinde iki tane ben bilgi gireceğim. Bunları kaydetmek istiyorum. Sayfa açıldığı anda arkadaşlar bu kayıt işlemi gerçekleşecek. Bakın test adı ve test teli buraya gelecek. Buradaki veri modelinde oluşacak. Post edeceğiz. Buradaki web servise göndereceğiz ve sonucu alacağız. Şimdi isterseniz bir çalıştıralım. Evet arkadaşlar, bakın ekle cevap sonucu başarılı bir şekilde burada görmüş olduk. Bakın test adı ve teli başarılı bir şekilde kaydetti ve cevabı bakın burada almış olduk. Şimdi isterseniz bunu test edebiliriz. Bakın burada tüm kişilerimiz var. Bu en son çalıştırdığımız haliydi. Buraya yenilersem veri tabanındaki en son halini bize getirir ve en son eklediğim kaydı burada görmemiz gerekiyor. Bakın çalıştırıyorum. Bakın kişi I D beş yüz elli üç, kişi adı test ad, kişi teli de test tel şeklinde bu şekilde kayıt işlemini yapmış olduk. Kayıt işlemi bu şekildeydi arkadaşlar. Web servisimize iki tane veri gönderdik, post ettik. Bunları da bu şekilde oluşturduk. Web servisimiz buradaydı. Post ederek bunları çalıştırdık. Cevabı da bize geldi. Cevap da arkadaşlar bakın buradaki başarılı cevap. Olumsuz olsaydı bu şekilde bir cevap gelecekti. Ve bu şekilde arkadaşlar kayıt işlemini gerçekleştirmiş olduk. Bu dersimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.